Yanıyor alevler. Yanıyor Gazze. Her eve, her yüreğe düşen bir ateş var. Nasıl olur? Bir insanlık ölüyor. Çocuklar ölüyor. Küçücük, küçücük çocuklar. Bu feryat düşsün dünyanın kirli üstüne. Sizin olsun petrolleriniz, sizin olsun zenginliğiniz. Nesiniz siz? Nesiniz? Kirlisiniz, kirli. Bir çocuğun, bir annenin yükselen feryadıdır göklere. Gazze, yakıp yıkılan, can veren Gazze. Ruhumuz rehin, zaman rehin. Hayat sana yok, bize de kalmadı. Gazze, canım Gazze. Bu kara bulut kalksın, bu kara bulutlar. Rabbim sana yakarışımız, sanadır duamız. Bitsin bu eza, bu cefa. Yaptığınız yangında ateşte boğulsun elleriniz. Taş kesilsin kalpleriniz. Gazze, canım Gazze. Her damla gözyaşı yağmur gibi yağmakta üstümüze. Karanlık bir gecedeyiz. Kapkaranlık. Nerede sabah? Nerede güneş? Nasıl doğacak aydınlık? Gazze, canım Gazze.